Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de arayan özel numarayı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Turkcell aboneleri gizli numaradan arayanı öğrenebilmek için hesabım uygulamasına giriş yapmak durumundadır. Turkcell internet sitesine giriş yaptıktan sonra bireysel menü aracılığıyla numara ve şifrenin girilmesine istinaden hesabım uygulamasına erişebilmektedir. Şifresini bilmeyen ya da hatırlamayan aboneler şifre yazıp yirmi iki yirmi ikiye mesaj atabilir. Hesabım uygulamasına giriş yapıldıktan sonra fatura analizi detay adımları takip edilmeli ve fatura detaylarına erişilmelidir. Yapılan erişim sonrasında geçmiş dönemlerde aboneyi arayan her numara görülebilecektir. Bu sayede arayan özel numarayı rahatlıkla Turkcell'de öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.